Arkadaşlar benim ayakta duracak halim yok. Odamdayım.
Ben de odamdayım.
He, benim odam yok. Ben <laughs> masama gideyim.
Pişt, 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 baksana bir. Bir gün de beraber gidelim mi?
Nereye?
Bilmem. Sinemaya, tatile, yemeğe.
Yuh ama ya, yuh.
Aklını başından aldım galiba. Senin masan orada değil. Burada. Nereye?
Cehenneme gelir misin?
Sinirlenince ayrı bir tatlı oluyorsun biliyorsun değil mi?
Çekil, çekil, çık. Bora Bey. Bora Bey çok acil konuşmamız lazım.
Ben sana gel dedim mi Ada?
Yok ben bir an heyecanlandım, odanıza daldım. Panik atak.
Biliyor musun hayat seninle her an Luna Park'ta olmak gibi Ada.
Oo, bakın bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Çok iyiydi, bunu bir daha yapın. Bir dahaki sefere bir daha isterim. Bora Bey, bugünkü boks olayından sonra...
Yaparım. Boks faciasından sonra demek istedin galiba. Çünkü bir şey beceremedik.
Bora Bey yani isimlere takılmayalım ya. İsimler önemli değil, olay önemli. Olaya odaklanalım. Olayımız şu. Bugünkü boks olayından sonra benim Tuğçe ile Rüzgar'ı barıştırmak boynumun borcu oldu. Boynumun borcu oldu vallahi artık yani.
Ne güzel, ne güzel borçlar. Yani sen bu boks faciasının, boks olayının kötü fikir olduğunu kabul ediyorsun yani. Hı? Buradan bunu mu anlamalıyız?
Yani böyle kötüyü yaşaya yaşaya iyiyi buluyoruz, doğruyu buluyoruz.
Hı. Ne güzel.
O yüzden tecrübe oldu. Ben attım cebime onu. Bir daha da tekrarlanmaz. Ben alırım dersim.
Bravo.
Neyse Bora Bey. Ben diyorum ki bir yemek organize edelim benim evde.
Hı. Hı.
Rüzgar'ı çağıralım.
Rüzgar'ı çağıralım.
Hı.
Yemek organize edelim.
Tabii.
Kim çağıracakmış Rüzgar'ı?
Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey, Bora Bey.
<laughs> Yani ben geldim o yemeği Rüzgar'ı da çağıracağım ha? Bu mudur?
Siz gelmiyor musunuz?
Ben geliyorum. Anlaşma gereği. Gelmek zorundayım ama Rüzgar'ı çağıramam. Yani sen bana kumpas mı kurdurtacaksın Ada?
Ama Bora...
Aması maması yok. Şirket içinde ama diye bir kelime yok. Bin defa söylettirme. Ben Rüzgar'ı ikna falan edemem Ada. Kendi başının çaresine bak.
O zaman gideyim.
Tabii git. Şimdi giderken kapıyı çalarak çık bakalım.
Hı?
Kapıyı çal öyle çık. Çıkabilir miyim de. Dene bakalım. Yapabiliyor musun?
Çıkabilir miyim?
Heh, çıkabilirsin.
Çok değişik adamsınız Bora Bey.
Oluyormuş bak. Yapınca oluyormuş. Öğreneceksiniz hepiniz şu kapı çalma olayını. Bir de Rüzgar'ı çağıracakmışım.
Aa, Tuğçe Hanım uyudunuz mu? Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım kalkın, uyunacak zaman mı ya?
Ya Ada git başımdan ya.
Aa, ne demek o? Ben sizin için neler yapıyorum, sizin bana yaptığınız muameleye bakın. İyi, iyi o zaman, iyi. Siz akşam yemeğe gitmeyin o zaman.
Ne yemeği?
Rüzgar'la.
Ya adamla birbirimize girdik az önce gördün. Nasıl olacak o iş?
Çok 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 basit olacak, hiç merak etmeyin. Erkekler kendilerini özel hissetmek isterler. Siz de Rüzgar'a kendisini özel hissettireceksiniz. Bu kadar. Bu kadar basit. Onun için hazırlanacaksınız, mutfağa gireceksiniz, yemek yapacaksınız. En sevdiği yemeği yapın mesela. Sarma. Sarmayı herkes sever ya. Sarma sevmeyen var mı? Siz? Onlar herkes seviyor bence şu an sarma. Ben seviyorum mesela.
Ya Bora konusunda seni dinledik, olanları gördük. Ya şimdi işe yarayacağı ne malum ya. Of.
Evet, o durum biraz karışıktı ama şu an iddialıyım. Ya Tuğçe Hanım, Rüzgar'dan bahsediyoruz ya. Ne kadar karışık olabilir ki?
Ay, Rüzgar'la yemek yiyeceğime sevineceğim de aklımın ucundan geçmezdi.
Tuğçe Hanım, Bora Bey'in dediği gibi mırıl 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 mırıldanmayı bırakıyoruz. Mırıldanmayı bıraktıktan sonra kalkıp evimize gidiyoruz. Bir duş alıyoruz, güzel güzel giyiniyoruz, hazırlanıyoruz. Sonra yemek. Hadi.
Ya böyle iyi işte, buradan gideriz direkt.
Olmaz. Ne dedim az önce? Ben az önce ne dedim?
Ne? Ne dedin?
Çocuk kendisini özel hissetsin. Öyle düşünsün, onun için hazırlandığınızı düşünsün. Hatta bu da yetmez. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Yemekte siz güzel bir fotoğraf çekilin. Salın sosyal medyaya. Salın. Ortalık alev alsın tabii. Her like mutluluklar turist. Hashtag turist. Tabii. Ya da yok. Şöyle yapalım. Arttırıyorum. Siz birbirinizi öperken bir bumerang videosu çekin.
Video deme bana. Bak bana video lafı etme artık. Bana kimse video lafı etmesin artık ya.
Oo, çıldırmış. Ay hiç hayatınızda kapı açmamış gibi davranıyorsunuz Tuğçe Hanım.
Ay sen burada mı yaşıyorsun ya? Burası salon mu?
Kapıyı da kapatıyoruz.
Ya ben de ev deyince şey zannettim hani.
Ne zannettiniz? Şato mu zannettiniz? Ev işte, tavanı var, tabanı var, penceresi var. Aa, mutfağı bile var. Her şey var.
<laughs> Wow. Evet pencere var, birazcık oradan hava giriyor da küçücük kızım ya. Sen burada nasıl yaşıyorsun?
De haydi işe koyulalım mutfağa hadi.
İyi tamam.
Oo, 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 oo. Basalım geri, basalım geri.
Ne oldu ya?
Ayakkabılarla nereye?
Geri öyle ayakkabılarla içeri girilmez.
Ay terlik mi giyeceğiz?
İnsan yaşıyor burada. Hadi terlik.
Of. İyi tamam giydim.
Şimdi ben de üstüm başımı değiştirip geliyorum. Siz bu torbaları, şunları içeriye taşıyın. Tamam?
Tamam.
Başlayalım bir yerden.
Hadi.
Hadi aldık sizi şöyle. Teşekkürler.
Of. Ya bu böyle mi şimdi tam yani?
Tabii tabii.
Boyundan mı böyle?
Tabii tam olarak böyle. Neyse çok uzatmayalım. Vaktimiz çok yok.
Hı.
Siz salatayı yapmakla başlayın. O kolay. Onu halledersiniz diye düşünüyorum. Ben de ana yemeğe başlayayım.
Hı, yaparım. Ne yapıyoruz biz bunları şimdi? Önce doğruyor muyuz?
Bir fikirle gelmek isterim size. Beni yanlış anlamazsınız. Ben derim ki bunları ilk önce yıkayalım. Bunun pisliği, çamuru, tozu, toprağı vardır yani. Böcek möcek.
Ay!
Yani proteini yeşillikten almayalım değil mi? Böcek yemeyelim.
Nasıl yani bunlar yıkanmış gelmiyor mu bize?
Sakin ol Ada. Sakin ol kızım.
Ya ben yok daha fazla dayanamayacağım ya. Bence biz bir catering çağıralım. Onlar halletsin. Biz niye uğraşıyoruz bu kadar?
<laughs> Tuğçe Hanım, siz şimdi büyük aşkınız Rüzgar'la barışmak istiyorsunuz ya. Ne dedik? Kendi emeğinizle onun için bir şeyler yapın dedik değil mi? Bunu ona gösterin dedik. Yani siz ne diyeceksiniz adama? He? Ne diyeceksiniz? Ben catering çağırdım, sana yemek yaptırdım mı diyeceksiniz? Yoksa ben sana kendi ellerimle yemek hazırladım sevgilim mi diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Ben burada sizin için uğraşıyorum ama sizin şu yaptığınız yani işimi çok zorlaştırıyor Tuğçe Hanım.
Ya ama restorana gidince de öyle olmuyor mu? Restorana davet ediyorsun, götürüyorsun. Onlar senin için yapıyor, getiriyor. Ne farkı var ki?
Aa, ne kadar doğru bir bakış açısı.
Evet.
Şöyle yapalım. Tuğçe Hanım, benim fikrim var.
Heh.
Siz kuaföre gidin.
Hah. Ay evet, ben de tam saçımı başımı düzeltmek istiyordum.
Şu çok iyi olur. Git saçınızı başınızı yaptırın siz gidin. Harika olur.
Aha.
Hadi ben yemekleri hallederim.
Sen halledersin.
Siz kuaföre gidin. Tamam.
Ha, tamam o zaman ben çıktım.
Tamam. Tamam hadi. Aa, bu nedir ya? Bu nedir? Daha karnını doyurmayı bilmiyor. Gelmiş bana yok evin küçük, yok ölürüm, yok daralırım. Allah Allah ya, uğraştığım şeylere bak. Rüzgar, Rüzgar hep senin yüzünden Rüzgar. Senin için katlanmadığım bir bu kalmıştı, onu da yaptım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.